Yağmur, bir gelsene. İyi ki
İyi ki doğdun Yağmur.
Teşekkür ederim hepinize.
Belçika'da koca. <laughs> Bütün dileğimiz o.
Biliyorum. Teşekkür ederim.
Yok kız, koca Belçika'dan olmasın. <laughs> İsrail'den.
Arkadaşlar merhaba. Bugün benim doğum günüm. 20 yaşındayım. Şimdi Furki ile buluşmaya gidiyorum. Okuldayım, Yıldız'dayım. Metroya yürüyorum. Güzel bir gün. <laughs> Benim için güzel yani. Bugün Furkan'la buluşacağız. Birazdan. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da Furkan'a sürprizimiz var. Yani ortak bir doğum günü partisi gibi bir şey olacak. Bakalım. En sevdiğim şey yaprak ezmek. Bir tane. <laughs> Bu arada Kasım'dayız ve kolsuz giyiyorum. Sanırım bu güvercin de yaprakları ezmeyi seviyor. Çıp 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 çıp. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Neredeydi bırak?
Neredeyiz biliyor musunuz? Lan dur.
Bugün benim doğum günüm.
Evet, bugün 5 Kasım, 4 gün önce de benim doğum günümdü.
<laughs> Evet bu yavrunun da 4 gün önceden.
O vloglar birleşecek mi bilmiyorum.
Benden 4 gün büyük.
Bugün aynı zamanda şöyle bir durum var.
Aa evet, bunlar bilmiyorum.
Vloglar birleşmeyecek çünkü benim doğum günümde Yağmur umarım işte Allah'ın izniyle bir tane kanal seçerse, kanal diyorum. Bir tane dünya mutfağı seçerse, bu arada sesim böyle ilginç. Çünkü hasta da değilim aslında, burnum akıyor, tıkalı falan. İşte Yağmur bir tane...
Ha, senin doğum günün başıyla mutfağı mı birleştireceğim?
Aynen, aferin.
Anladım.
Benim doğum günü hediyem bir mutfak olacak.
Evet.
Yağmur bana mutfak ısmarlayacak.
Evet.
Boşnak mutfağına gidiyoruz. Bayrampaşa'dayız.
<laughs> Burayı keseceğim şimdi ya.
Neyse. <laughs> Ya of of.
<laughs> Of.
<laughs> Boşnak mutfağına gidiyoruz işte. Ben buldum mutfağımı.
Güzel.
Dedi ki hiç Balkan mutfağına gittiniz mi falan. Ben dedim ki aa evet lan çok mantıklı, gitmedik. Sonra baktık derken Eliflerin mahallesinde Boşnak mutfağı varmış.
Boşnak mutfağı varmış arkadaşlar.
Oraya gidiyoruz işte şimdi.
Evet, gidiyoruz.
Bu kadar. Ya şimdi ben ucuz bir mutfakla aradan çıkardım. Yağmur'a Fransız kaldı, İtalyan kaldı. Artık umurumda bile değil. Oh be.
Ben 2000 liralık hesap geliyormuş, ben ödeyemem.
Oh, kazıkladım. Ben 27 liralık hesap.
<laughs> Böyle kediler.
<laughs> Boşnak börek. Börek de yiyeceğiz. Sonuçta boşnak böreği yani.
<laughs> Öyle işte. Ya neyse, bugün benim doğum günüm. Güzel olmuş muyum bakın.
Evet, bugün Yağmur'un doğum günü. Bayrampaşa'da böyle geziyoruz. Tamam böyle. Bir laf atacak falan. Sonra kavga edeceğiz. Dayak yiyeceğim ama. <laughs> Sonra hiç yoktan yere Yağmur da kaçacak.
<laughs> Ben de kaçarım artık.
En azından Yağmur'un hayatı kurtulmuş olacak. Neyse dur bekle.
Şu anda Boşnak mutfağına geldik. Buranın ismi Avliya. Bu arada buraya gelince o Boşnak havası şey, yani Balkan havası geliyor. <laughs> Zaten müzik falan da şey ve hello falan filan. Güzel yani, beğendim. İlk izlenimim olumlu falan. <laughs> Arkada çalan şarkıyla birlikte. Sütçü Ramiz şeyiyle birlikte <laughs> çok güzel bir ortam.
Evet. Arkadaşlar burası Tam inerken tuvalette mesela bir kere mescit vardı. Balkan Müslümanları. Onun içerisinde işte çevre mevre ambiyans. Mesela iniyorsun, yan tarafında bir tane de turşu bidonu var. Güzel yani. Etraf da çok güzel. Bakın bu menü şey.
Şey çok havalı değil mi?
Evet, şu an gerçekten Balkan mutfağı beni tavladı. Baştan tavladı. Mesela İran, İran işte başka mutfaklar böyle çok konsept değillerdi. Ya bazıları öyleydi tabii de.
İran konsepti yine bence ya.
Bence düz restoran ya.
Masaları falan. Ya öyle ama biraz vardı bence. Ben İran'dan biraz aldım.
Mesela ne vardı böyle bu tarz sayılabilecek? Ben Japonlar.
Çok değildi yani ama burası daha böyle müzikler falan da aynen.
Burada bir çalan müzik bile, evet.
Şu an gerçekten Sütçü Ramiz'i <laughs> izlemiş miydin?
Neyse. <laughs> Neyi?
Elveda Rumeli'yi.
Evet.
<laughs> Ben oraya gittim direkt yani.
Ama hatırlamam ki.
Bizim memleketler arkadaşlar.
Kanka yemekler de maşallah. Burada böyle Boşnak mutfağını tanıtmışlar. Avliya, Boşnak Mutfağı, Bayrampaşa'da. İşte burada işte durdurup okuyun. Şimdi
Yanıma mı geliyorsun?
şansımız var ya. İstediğimiz gibi kesebilme şansımız olduğu için ben böyle saçma sapan konuşuyorum.
Evet, ben uğraşıyorum.
Allah bir Yağmur Bey kesmez ama.
Küfür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Keserken yine ne anlatmış diye.
Biz şimdi siparişlerimizi verdik.
Ben biraz çirkin çıkıyorum bu açıdan ya.
Hayır kanka, aşırı güzel çıkıyorsun.
Kanka çirkin çıkıyorum. Böyle daha mı çirkin?
Kanka çok güzelsin. Yok iyisin. Bak görüyor musun? Tamam ben görüyorum, güzel. Neyse siparişlerimi söyleyelim. Tuhafika diye bir çorba var, tamam mı? Ama kadın dedi ki bu çorba yok. O yüzden
Bir tane çorba varmış. Zaten menüde de iki çorba var.
aynen. Begova var dedi. O da ya bak şimdi Begova'da bamya var.
Çalan müzikler çok güzel ya. Ben arada gireceğim böyle ama.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bamya var, tavuk var. O yüzden Begova'dan çok bir umutlu değilim ama neyse bakacağız.
Tadına bak.
Çoban salata söyledik. Yani çoban salatası ben salatayı sevdiğim için yanında dursun diye söyledim de. İçerisi biraz sıcak, tek handikap o. İşte o Balkan halklarının sıcaklığını hissettiriyorlar.
<laughs> Garson çok tatlıydı.
Evet, garson aşırı tatlıydı. Sarayevska bu neydi lan Sarayevska?
Çorbaydı işte. Çorbaydı yok dedi.
Tuhafika neydi? Ha, Sarayevska çorba, Tuhafika elma.
Tropika tatlı dedi.
Tamam, Tuhafika elma, Sarayevska çorba. O iptal oldu. Begova geldi. Bahsettiğim bamyalı tavuklu, Tuhafika elmalı tatlı. Onu yemekten sonra görürüz zaten. Çoban salatayı biliyorsunuz. Patatesli börek. Ulan o kadar boşnak şeyine gelmişiz. Bir böreğini de yiyelim yani dedik. Aslında mantı varmış, kıymalı börek. Ama yani zaten kıymalı etli metli bir şeyler yiyeceğimiz için o da biraz farklılık olsun diye böyle patatesli söyledik. Bir de boşnak köftesi söyledik. Şimdi kuzu şişli mişli bir şeyler vardı ama ya onlar çok bir fark olacağını zannetmiyorum. En azından bakalım boşnak köfte nasıl yapılıyormuş. Şimdi o kadar.
Yine salata. <laughs> Furkan'ı salatasız düşünemiyorum.
<laughs>
Furkan deyince aklıma salata geliyor.
Ama elimi soktum salataya, neyse.
Olsun, yeriz. <laughs>
Salata kalp.
Bakın tabaklarımız da çok tatlı.
<laughs> Kanka senden utanıyorum.
<laughs> Senden utanıyorum. Arkadaşlar bakın bu brownika <laughs>
Bak işte ne kadar doğal. Burası paslanmış. Boyası düşmüş. Salaş mekan ya.
Bu bizim kaymak bence. Evet yani. Çoban güzel gözüküyor.
Güzel.
Kaşarlı köftemiz. Boşnak böreğimiz. Sen içtin mi?
Furkan'ım. Yok. Arkadaşlar bir tane tweet vardı, bir post vardı, belki biliyorsunuz.
Sana mı?
Hürrem Sultan gibi beslenin yazıyordu işte saat 7, kahvaltı saat 11 gibi.
Seni çekendir. <laughs> Seni çekendir.
Bak masa şu anda tam Hürrem Sultan'ın böyle öğle yemeği masası.
<laughs>
Bunlara böyle bakacak olursam şimdi size çorbayı açıyorum. Hiç leziz durmuyor.
Gerçekten. Ben turuncu hayal ediyordum. <laughs> Beyazmış.
Yok, evet. Arkadaşlar zaten asıl çorbamız daha güzeldi.
Ay köfte çok güzel koktu.
Ben ondan güzel bir vibe almıştım da yokmuş o çorba.
Aynen. Olsun, bunu da deneyeceğiz yavru.
Arkadaşlar iğrenç bir şey içmek için 30 lira vermek istiyorsanız gelin. Şaka şaka, şimdi tadına bakacağız, belki güzeldir. Önce sen bak.
Tamam hadi bak, sonra sen bak.
Ha tamam, bakıyorum.
Ben bakayım.
Ha, tavuk parçaları var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tavuk sulu çorba. Bir de ben biraz hastayım şu an, tam şey yapamıyorum.
Ay bamyaları var.
Bamyaları var. Dur bamyalarıyla yiyeceğim, bekle. Bu arada çorba çok sıcak. Çok sıcak olduğu için. Ay şarkı çok güzel ya.
<laughs>
Oha.
Güzel mi? <gasps> Beklemiyordum.
Tadı çok güzel oldu lan. Hiç beklemiyordum.
Gerçekten mi? Ben de beklemiyordum.
Tavuk, işte normal çorba, işte baharat maharat ve bamya. Lan çok iyi. Vay amına koyayım.
Ben de deneyeceğim.
Şimdi sen ne yiyeceksin? Şimdi Yağmur deniyor çorbayı. Bakın.
Şunu devirmeden şuraya bir koyayım da. Tavuğu var mı?
Tavuğu parça parça o şekilde. Aynen lan eşek gibi o şeyde bıraktım, tabakta bıraktım, neyse.
Ay. <laughs> Olsun.
Şimdi çok sıcak bu arada çorba.
Alıştım.
Bakın bakın, tatlı garson abla bu. Şu abla o kadar tatlı bir insan ki. Var ya, dünyanın en iyi garsonu. Nasıl, tadı nasıl?
Annem bamya yediğimi görse gözleri dolardı şu anda.
Normalde sevmiyor musun lan? Güzel değil mi?
Güzel. Güzel. Bizim çorbalarımıza benzemiyor. Yani bizim hani benzettiğim, tadını benzeteceğim bir çorba yok şu anda buna.
Evet.
Bamyalı çorba ben hiç içmemiştim. Havuç da alayım biraz.
Baya güzel yani arkadaşlar. Bu kız bile bamya yiyor. Bu kız. Dostlar şimdi bir tane içeceği bak, kokusu
Yapamıyorum.
vişneli meyve suyu gibi. Aynen yaban mersini var zaten. Neyse içinde böyle bir tanecik limon var. Bak deneyelim.
Beğenmedin mi?
Tadı çok güzel.
Ya.
Gerçekten tadı çok güzel. Ama yani meyve suyu gibi. Hani böyle bir işte yaban mersinli meyve suyu arkadaşlar.
Hadi çok heyecanlıyım.
Şimdi limon olmadı. Bak limonun böyle garip bir tadı geliyor, tamam mı?
Ben hiç yaban mersini meyvesi içmedim.
Ben yaban mersinli meyve suyu hiç içmedim.
Karadut. Çok heyecanlandım hadi.
Aynen o tarz işte o minvalde bir şey, neyse. Limon çok güzel bir tat şey yapmış.
Tavuk dünyasında karadut vardı.
Şimdi yağmur yapacak, iç yağmur.
Aşırı güzel değil.
Ne? Lan bence çok güzel. Ben sabah akşam içerim orada onu, biliyor musun?
Güzel. Hı. Limon tadı da geliyor. Detone oldum.
<laughs> Evet, limon tadı geliyor. Bu arada ön iki dişim mor şu an. Ortası mor.
<laughs> Değil kanka.
Sen anlamıyorsun da öyle. Morluğu azaldı da kamerada gözükmedi büyük ihtimal. Yani aşırı güzel yani. Ben çok beğendim.
Dişlerime bir dakika.
Ama böyle <laughs> ama sanki yemekle gidecek bir şeymiş gibi yani. Mesela kaşarlı köfteyle içmezsin bunu. Çünkü meyve suyu gibi.
Evet. Yani güzel ama şey gibi ama tavuk dünyasında karadutlar, limonatalar var ya, aynı onun mantığının güzel ama tadı.
Ama güzel. Yemedim.
Limon da şeyde
Limon da güzel bir şey katmış, evet. Güzel, bu kadar.
yani Türk mutfağından aşırı uzaklaşmadık zaten. Lezzetli doyduk ikimiz de.
Arkadaşlar 15 dakikadır ağzım durmuyor. Sürekli bir şeyler yiyorum.
<laughs> Tok geldim kanka ya diyor. <laughs>
<laughs> Çok aç değildim zaten ya dedim. Yedikçe açıldım. Ama çünkü gerçekten yemeğin tam ortasında da Yağmur'a dedim. İnanılmaz lezzetli yemekler.
Ben bu mezeye bayıldım. Biber.
Mezin durmuyor.
Şako mu şako mu? Unuttum ya. Şeyli bir şey işte.
Soka.
Soka mıydı? Çok güzel.
Bayağı iyi. Ama yani yağmur gibi yememek lazım. Çünkü yağmur böyle yapıyor. Mesela mezeyi daha yapacak şimdi.
Bakın tekrar yapacağım şimdi. Kanka aynısını yiyeyim şuraya mı? Bunu yiyeceğim. Bunu versene. Ya da ben vereyim.
Al bunu al.
Tam onu alayım bırak. Tam onu yerim ben öyle. <laughs> Durun yoğurdu da gelsin. Ha, bakın şimdi.
Bak.
Gördünüz mü?
Mezeyi böyle alıyor. Yiyor. Bence meze denilen şey mesela ne bileyim hani köfte yaptın ya ağzına. Böyle az alacaksın. Hani maksat tat versin. Bu direkt normal yemek gibi yiyor. Manyak ya.
Çok güzel o yüzden. <laughs>
Evet güzel ama yani bu kadar da değil arkadaşım.
Ben çok beğendim. <laughs>
Evet şimdi tatlıya geçeceğiz. Elmalı bir tatlı.
Arkadaşlar elma tatlıyı beğenmedik. Ama
Arkadaşlar Allah rızası için elma tatlıyı göstersene. İnsanlar yani ben üst kısmını yedim ama
sonra bize YouTuber olduğumuzu söyleyince ikram olarak çay ve şu tatlının adını unuttum.
ikram olarak <laughs> şekerpare.
Şekerpare getirdi. Çok tatlı abla. Hem şekerpare tatlı hem o.
Hem de abla tatlı. <laughs>
İşte öyle. Yiyorum, çok güzel şekerpare.
Evet lan.
Bu mekanın yemekleri falan o kadar güzel ki ya. Mesela bu normalde elmalı bu tatlı hayatta yemem ben. Ama yenilebiliyor.
Benim.
Çünkü güzel yapmışlar. Bunu bile güzel yapan bir yer güzeldir. O yüzden Avliya Bosna mutfağına gelin.
Evet bakın şurada. Ve müzik çok güzel, geldiğimizden beri sürekli böyle.
Evet.
Oo, böyle geniş açı çekebiliyorum bakın. Arkadaşlar Beşiktaş'tayız.
Arkadaşlar Beşiktaş'a niye geldik bilmiyorum. Sürprizmiş.
<laughs> Evet, sürpriz var.
Ben bu arada yemekleri değerlendirmeyi unutmadık. Biz değerlendirdik zaten.
Evet ya aklımızda yani evet daha dışarıda da söylemek isterdim bir şeyler.
Videoda zaten değerlendirdik.
Ama biraz acele acele hareket etmemiz gerektiği için.
Kanka videoda zaten değerlendirmişizdir büyük ihtimalle. Hani öncesinde.
Evet bayağı bir şey söyledik.
Çok iyi demek.
Güzeldi güzeldi güzel doyduk. Bir yere gidiyoruz, bakalım nereye gidiyoruz.
Bakalım nereye gidiyor.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Getirdi apartman Beşiktaş'a.
<laughs> Bakalım.
Ne oluyor?
Merhaba. Bugün kutsal bir event için geldik.
Duymuyor, duymuyor, yaklaş.
Çok sevdiğimiz iki arkadaşımızın, <laughs> evet, çok sevdiğimiz iki arkadaşımızın kutsal doğumlarını kutlamak üzere buradayız.
Lanet olsun, çok tatlıyız ya. Sağ olun.
Çok seviyoruz. İyi ki doğmuşlar.
İyi ki doğmuşlar.
Umarım keşke 20'den fazla olmasak ama her yaşın, evet.
Değil mi? Hep bu yaşta kalsak yani.
Olsun. Nice birlikte yıllara.
Ama bu demektir ki bu yaşlarımız çok güzel geçiyor. O yüzden her yaşın keyfini çıkarmaya bakalım. Seviliyorsunuz. Umarım birlikte güzel anılar geçiririz.
Ama sen de kamera tutmayı hiç bilmiyorsun. Hep kamera ya.
Ay arkadaşlar kameram bulanık galiba.
Ya ne bileyim iPhone falan.
Seninkinde de kamera orada.
Neyse bugün benim ve Furkan'ın doğum günü. Mutluyum. Herkes burada. Berk al döndür.
Bir şey söyle.
Bir şey mi dememiz lazım?
Ya niye ters çevirdin şimdi?
İzmit tayfa. İzmir. Video değil mi ya?
Baba İzmirli. Yağmur'u hiçbir zaman tanımadı. Hiç de bilmiyor. Ha bu piç için geldi ama işte ne yapacaksın hayat.
Ben birkaç kelime söyleyeceğim. Bugün dünyada en sevdiğim iki insanın doğum günü ve onların organizasyonda çok büyük bir rol sahiplendiğim için çok mutluyum.
Yo, benim doğum günüm değil.
I'm so glad yani.
İzmit tayfa.
Bıçakla gitmeyin ya, bıçakla
Piyasa adamı mutluyum. Çok mutluyum. Bana bırakıyorum. Evet.
Sen gelmedin lan, biz niye erken gelelim?
Konuş, anlat.
Ters tutuyorsun, ters tutuyorsun.
Hayır, düz.
Öyle yap.
Hayır, 6'yı 8 geçiyor.
Bu videoyu böyle izleyeceğiz. Anladın mı? <laughs> Bak bir swap alıyorum, bir transition.
Ya bir şey de hadi.
Kanka istiyorsan bırak, ben böyle konuşuyorum.
Konuşsana artık. Duygusal bir konuşma yap.
Tamam, nasıl bir konuşuyor arkadaşlar? Ne diyeceğimi bilemedim. Doğum günüm ve beklemiyordum böyle bir şey.
Garip oldu.
Vay amına koyayım, çok büyük bir şey. Çomarı görmek büyük bir sürpriz. Ardından bunu görmek de büyük bir şey ama bu daha büyük bir sürpriz. <laughs> Ve
Şimdi bir anda cebimde.
komik olurdu.
<laughs> Mehmet çok iyi abi.
Ha, burada mıyız?
Benim ekibin olayı bu.
Pop.
Gör birazcık.
Hadi hızlı. <laughs> Arkadaşlar günün sonunda ikimiz kaldık hayır işte. Neyse doğum günümüzü kutladık.
Manzara çok iyi ama. Deniz var lan manzarada.
Harici çok seviyorum ya. Neyse. Gidiyoruz. Ben yurda yine geç kaldım. <laughs> Beni yurttan atabilirler.
Bunu hiç bunu görecek olan hiç kimseye selamlar.
<laughs> 100 kişi izliyor bu arada.
Bunu paylaşmayacaksın ama.
200. Bunu izleyici paylaşacağım.
Bunu mu paylaşacaksın?
Bunu paylaşacağım. Bundan önceki videoları paylaşmayacağım.
Ha, bundan önceki biralarda bip açım aç.
<laughs> Ben tokum da yurda geç kaldım.
Çok açım.
Kötü oldu ya.
Ben tokum, sen ye.
<laughs> Hadi bay.
Açım.